Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kırtasiye malzemelerine bakıyoruz. Okul kırtasiye.
Evet arkadaşlar, okulların açılmasına az kaldı. Biz de Eylül'ün kırtasiye eksiklerini tamamladık. Hadi şimdi hep beraber açalım neler almışız Eylül'e.
Evet. Önce bundan başlayalım arkadaşlar.
Evet, hem de yerleştirmiş oluruz içine.
Evet.
Evet, bir tane cüzdanımız var.
Böyle kapaklı. Evet.
Şöyle. Aynen bunun içine Eylül yerleştirecek. Burada kalemimiz var.
Şöyle arkadaşlar.
Evet. Şurada 12'li keçeli kalemimiz.
Keçeli.
Burada da pastel boyamız var.
Ben bunu seve seve aldım arkadaşlar.
Evet, ben de buna bayıldım arkadaşlar. Çok güzel. Bakın şöyle harika renkleri de var. Daha canlı.
Şöyle açılıyor arkadaşlar.
Evet, bir sürü rengi var ve çok güzel.
Ya. Evet.
Al anneciğim, bunu da koyalım. Başka ne almışız? Makasımız, evet kaybetmiştik makasımızı. Makasımızı aldık.
Pembiş bir makas.
Kuru boyalarımız burada.
Arkadaşlar size bir şey göstereyim mi? Altın rengi ve gümüş rengi.
Evet, gümüş ve altın rengi de var. Şöyle.
İki tane aldık.
Başka tahta kalemlerimiz var.
Üç renkli. Arkadaşlar bakın.
Evet.
Kuromili dosya bulduk.
Kromili dosyamız var.
Evet.
Şöyle tahta kalemlerimiz var.
Evet. Ve bir tane daha kuromili tıraş bulduk.
Evet. Tıraşımız var. Şöyle not defterlerimizi aldık biz.
Evet.
Günlüğümüz burada. Renkli evalarımız var.
Evet.
Şöyle suluğumuz ama onu sonra kullanacak.
Suluğumuz.
Şimdi şu suluğunu kullanacak.
Kartı şey.
Diğer suluğunu orada.
Evet. Bu böyle arkadaşlar.
Evet. Bu suluk A4'ümüz var. Sonra cetvel takımımızı aldık şöyle.
Evet.
Burada ne var bakalım. Burada da evet pastel boyamız var.
Pastel. Evet. Study yazıyor.
Evet, özet defterimiz de şöyle. Bunlar da iki tane resim defteri aldık.
Evet. Resim defterimiz çok çabuk bitiyor. Çok resim yaptığım için.
Evet, resim defterimiz çok çabuk bitiyor. Ve defterlerimiz de şöyle arkadaşlar.
Evet.
Şurada da var. Bu sene Eylül 3.
Matematik.
sınıfa başlıyor. Fen bilimleri dersimiz olacak bu sene.
Evet.
Diğer dersler zaten sabit. Türkçe, matematik, hayat bilgisi.
Arkadaşlar bakın resim için bunu da aldık böyle.
Evet, sabitleyeceğiz ona da.
Evet. Açalım mı bunu anne?
Evet. Fotokopi açabilirsin anneciğim. Fotokopi kağıtlarımız var. Evamızı aldık.
Aç.
Silgilerimiz ve hazır yapışkanlı defter kabımızı da aldık.
Evet. Açalım hemen bunu da.
Aç anneciğim. Evet, burada ne var? Burada da şeyimiz var.
Renkli bandımız.
Evet, bandımız var renkli arkadaşlar. Şöyle. Bu da renkli bandımız.
Açamadım. Evet. Açtım.
Şurada da fon kartonumuz var şöyle.
Etkinlikler için, projeler için bunları kullanacağız inşallah.
Evet arkadaşlar, bakın böyle takıyorum. Mesela bunu böyle, bunu da kağıt zannedin.
İnce olacak anneciğim, evet. O girmez ama anne.
Böyle giriyor anne. Bak.
Aynen, sabitleyeceğiz onu da öyle.
Böyle sabitleniyor.
Evet, burada da çöp kutumuz var şu şekilde. Biz alışverişimizi tamamladık. Eksiklerimiz varsa sonradan tekrar gidip alacağız arkadaşlar.
Evet.
Zaten simli evamız var bizim. Simli eva almadık. Renkli eva aldık sadece.
Evet arkadaşlar.
Bu kadar. Burada en çok sevdiğim Eylül'ün kalem kutusu ve şuradaki suluğu çok güzel.
Evet.
<laughs> İkisi.
Çok tatlılar.
Evet.
Arkadaşlar ben buna bayıldım. Arkadaşlar bunun mavisi, bir de bunun kapalı pembesi var. İkisinin de hayran oldum. Annem de baktı bunu buldu. Ben de bunu hızla elimden çekerek aldım.
Evet.
İkisi birleşik.
Onun daha büyüğü vardı ama çok büyüktü. Gereksizdi çünkü sadece kalem silgi koyacaksın.
Evet.
Gerek yok. Biz alışverişimizi tamamladık arkadaşlar. Dediğim gibi eksiklerimiz varsa sonradan tekrardan bakacağız.
Evet
Siz tamamladınız mı bilmiyoruz ama inşallah bu yıl hepimiz için güzel geçer, hayırlı geçer, başarılı geçer inşallah.
Evet arkadaşlar.
Evet, kanalımıza
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
hoşça kalın.
Hoşça kalın.